Jandarmaya demiş.
Gördüm der.
Jandarmaya demiş.
Mihrican'a da demiş ya, Mihrican'a da demiş ya Didem Hanım.
Ben Mehrican'a da söylemiş.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında yaşananlar herkesi de derinden üzdü. Şükür Türkan cinayeti aydınlatılmak için kaç gündür el ele çalışılıyor. Fakat yeni bir iz hala daha bulunamadı ve bu izden Didem Arslan artık çok umutlu. Çünkü Fatma Erdem her şeyi itiraf etti ve Fatma Erdem'in suçsuzluğu bir kez daha kanıtlanmış oldu. Fatma Erdem kızına herhangi bir zarar vermemişti. Sadece onun tek suçu on yıl boyunca susmaktı. Fakat Mustafa Erdem her şeyi biliyor. Çelişkili cevapları ve anormal davranışlarıyla zaten bunu ilk programa çıktığından beri belli ediyordu. Ve hatta dedesi Tahsin ise sürekli Mustafa Erdem'i suçluyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.